on yedi Aralık Salı gününden herkese selam. Borsa İstanbul bugün Bankof'un yine yoğun satışlarıyla birlikte negatif yanda gidiyordu. Sonrasında tekrardan alımlara geçerek aslına bakarsanız alıcı tarafa geçmiş oldu. Yapı olarak sıfır virgül on dörtte pozitif kapattık. Dolar T L otuz beş T L artık bugün itibariyle net oturdu. otuz altı yetmiş sekiz euro. Ons altında geri çekilmeler sürüyor. yüzde sıfır virgül elli aşağıda. Brent'te herhangi bir tepki yok. Burası bizim için çok önemli. Burayı çok takip ediyoruz. Borsa İstanbul'a grafik olarak şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar burada bir altın oran dediğimiz golden paket seviyemiz vardı. Bu seviyeye yeniden temas ettik. Daha önce de çok kez temaslar edip aşağı kırmakta güçlük çekmiş. Sonrasında kırmış, sonrasında tepki, tepki aşağı düşüş olmuştu. Şu an tekrar tepki bölgesindeyiz. Burada bir tobo mu çizer ya da burayı kırıp mı geçer ya da buraya geçemez aşağılara mı gelir? Bunun müneccimliğini yapmayacağız. Ancak şöyle örüntü olarak olasılıklara stokastik bir bakış açısıyla baktığımızda şu an ilk hareketli ortalamamıza tutunmuş, burada kalmış duruyor Heikin mumla. dokuz bin sekiz yüz dedik. dokuz bin sekiz yüz altında bir kapanış yapmadığı sürece Borsa İstanbul'da yön aşağı döndü, biz aşağı iniyoruz diyemeyiz. Genel grafiğimiz bu şekilde. Beklenti açısından biz yine yukarı gitmesini olağan buluruz. Elbette ki bunu konjektür belirleyecek. İşte yarın A B D, Perşembe günü Japonya faiz kararlarını açıklayacak. Bu açıklamalardan sonrasında da bizim kendi iç yapımızda yine büyük bir parasal genişleme olmayacağı için çok büyük beklentilere olmadan enflasyonla birlikte hafif hafif yukarıya kaymamız lazım. Biliyorsunuz Ocak'tan sonra bir açığa satış hamlesi gelecek. Bu bizim için elbette olumlu. Yetmeyecek bir olumlu. Asıl beklentimizin Londra swap faizlerinin açılması olduğunu daha önceki videolarda da çok çok konuştuk. Yine tekrarlamak istedim. Burada dokuz bin sekiz yüzün altında kapanmamış bir borsa İstanbul'da hala pozitif diyorum yön için. Dolar bazında baktığımızda da burada iki yüz yetmiş sekiz bölgesi. iki yüz yetmiş sekiz altında bir kapanış yapmamış borsa İstanbul dolar bazında da pozitiftir. Herhangi bir problem yoktur. Yukarıda da iki yüz doksan yedi okuyacaktır. Burada ilk hareketli ortalamamızın altında kapanmış. Burada iki yüz yetmiş sekizi konuşacağız. iki yüz yetmiş sekiz altına kapanırsa diyeceğiz ki dolar bazında aşağılara iniyoruz. Tamam. Burada da herhangi bir problemimiz yok. Burada da pozitif bir şekilde bakıyoruz. Üçüncü grafiğimiz olan Euro U S D bazındaki grafik.
Evet, burada da yine ikinci hareketli ortalamadayız. Burada da yine aşağı sarkmalar. Yani ne kadar bu? Ölçelim tahmini şöyle. Evet, yüzde iki virgül yirmi yedi altında bir kapanış. Yani iki buçuklar, üçler olmadığı sürece burada da hala pozitifliğimizi koruduğumuzu söyleyebiliriz. Burada da problem yok. Evet, bankacılık tarafında <clears throat> böyle bir yapımız var. Her ne kadar bunu çok tasvip etmeyip daha olumsuz sonuçlar beklemiş olsak da bu da pozitif durumda. Buranın altına bir sarkmalar yaparsa endekste artık bankacılık serüveninin biraz daha askıya alınacağını, belki endeksin yükselmesine bile problem çıkarabileceğini söyleyebiliriz ama birçok hisse senedimiz zaten çok ucuz yerlerde, onlarla birlikte çok rahat da yükselebiliriz. Evet, Birleşim Mühendislik bugün güzel bir atak yaptı. yüzde üç otuz beş ile kapatmış. Gayet iyi. Bizim için problem yok. Pozitif sürecini devam ettiriyor. Burada on altı yirmi bir ilk direnci. Akabinde burada on sekizleri konuşacağız. Şu an için pozitif, altına düşerse on beş elli altında stop. Ak-, aksi takdirde burada on üç altmış ikileri konuşabiliriz. Şöyle dolar bazında da aslına bakarsanız açmak isterim burada. Onları da size göstermek isterim. Böyle bir grafik var, böyle bir yapı var. Buranın dönüş olduğunu teyit edeceksek eğer burada da pozitif tarafa geçmişiz. Baktığımızda herhangi bir uyumsuzluk yok. Tabii <clears throat> burada büyük bir pozitif uyumsuzluk var. Bakın böyle gelmiş, böyle gelmiş. Büyük bir yükseliş yaşayamadan tekrar dönmüş. Şöyle haftalık açayım. Yani haftalıkta da bunu istiyor ama henüz kendisini geliştiremedi. Birleşim Mühendisliği tarafında grafiğimiz şu an için on beş elli altından sarkmadığı sürece pozitif diyoruz. Paseu'yu yirmi dokuz yirmi sekiz Fibomuz görmüş olduğunuz gibi çok iyi bir şekilde okudu. Burada devam ediyor. Burada osilatör aşağıya inmiş. Biraz momentumda aslına bakarsanız düşmüş. Buradan geri çekilme umduğumuzu söyledik. Olur olmaz bilemiyoruz. yirmi yedi altına sarkmamış bir Paseu pozitif olarak devam edecektir. Evet. Dolar bazında da görmüş olduğunuz gibi aslında tam A T H'lara yeni yeni geliyor. Burada da yine osilatör hafif hafif dönmüş. Belki burada sıfır seksen dokuz sıfır doksan sentleri deneyebilir. Umarım da dener. Umarım da daha yükselişini alır. Paseu tarafı hala pozitif. Orge'ye baktığımızda Orge seksen dokuz yetmiş iyi okudu. Burada seksen üç seksen dört seviyesi altına bir kapanış yapmadığı sürece pozitif sürecimizi devam ettiriyoruz. Bakışımızı bunun altına bir sarkış olursa konuşuruz zaten. Dolar bazında burada görmüş olduğunuz gibi golden paket altın oran bölgemizi geçti. Burada iki altmışa kafa atıp tekrar geldi. Umarım burada ikili dip yapıp tekrar seyrine devam eder. Osilatör de soğuyor bu arada. Yani kötü değil. İleriye dair devam etmesini umduğumuz, sevdiğimiz hisse senetlerinden bir tanesi.
Kocaer Çelik'e baktığımızda burada <clears throat> burayı dip kabul ettiğimizde on beş kırk beşi direnç sağladı. Burada pozitif şekilde devam ediyor. on dört kırk altına bir sarkma yapmadığı sürece Kocaer tarafı olumlu pozitif şekilde sürüyor arkadaşlar. Evet. Dolar bazında da herhangi bir problem yok. Tabi osilatörler biraz gerilmiş ama haftalıkları yeni başlatıyorlar. Ya umarım burayı geçecektir. Hacimle birlikte bakacağız. Takip edeceğiz. Göltaş burada gördüğünüz gibi yine altın oran bölgemiz Golden Paket'ten dönüş yaptı. Çok konuştuk. En beğendiğimiz şirketlerden bir tanesi olduğunu söyledik. Netice itibariyle fiyatlama irrasyoneldir. Bu şekilde olacağını umduk aslına bakarsanız. Negatife geçmiş arkadaşlar. Tekrardan dört yüz altmış yedi üstüne bir kapanış yapmadığı sürece burada beklememiz gerekiyor alım için. Yapı bu. Dolar bazını açtığımızda da <clears throat> yine altın orana yakın. Evet. Bu seviyelerden geri dönüş yaşadı. Buradaki yükselen trendi kırmış gibi yapıp sonrasında aşağıya döndü. Tüm sektörle birlikte gitmişti aslına bakarsanız. Bizi asıl korkutan yapı şuradaki büyük yükselen trendi kırmasıydı. Bu sonrasında buna bir teyit olabileceğiyle ilgili. Beklediğimiz seviyeler tekrardan oluşma olasılığı yükseldi. Bu neydi? Daha öncesinde de bahsettim. Hani her videoyu izlemek tabii ki zorunda değilsiniz. Yani üç yüzlü bölgeler tekrar gelir mi? Açıkçası durum bu. Benim için o. Euro yen'e baktığımızda arkadaşlar bugün yükseliş yaşamış. Gayet iyi. Euro yen dört otuz altında bir kapanış yapmadığı sürece pozitif, yukarıda da beş seviyesi kendisinin direnci olacak. Aşağıda da dört elli destek seviyesinde devam eder. Pozitif. Yani bunun da bir dolar bazını açayım sizin için. Evet, dolar bazında da iyi. Kötü değil. Osilatör de kendisini toplamış. <clears throat> Evet, İşmen'e baktığımızda burada osilatör aslında çok aşırı sat, yani aşırı bölgede, yani alımın üst, alım bölgesi, aşırı alım bölgesi diyelim. Satım dersek şimdi kafanız karışır. Ya aşırı bir alım var burada. Yani gaza basılmış ama buradaki direnci geçemiyoruz. Gördüğünüz gibi geçmiş hafif de yani tam istekli varlığı olmamış. kırk beş seksen bunun desteği. Tamam. <clears throat> Bu şekilde baktığımızda aslında kırk iki otuza kadar bize bir stop aralığı bırakıyor. Siz bunu tabii ki kırk dört de yapabilirsiniz. Yapı olarak bu. Pozitif, herhangi bir problem yok. Burayı kırdığında elli ikilere gitme olasılığını konuşacağız. Zaten asıl hedeflerin burada altmış iki seviyelerinin olduğunu görüyoruz. Dolar bazında bize daha iyi gösterecek. Bakın burada devasa iki bin yirmi üçten gelen büyük bir konsolidasyon ve akabinde de geçilmiş burada bir düşen trendi kırmış. Ayrıca da yine altın oran bölgemize gelmiş. Buraya kafaya atmış. Bakın <clears throat> ne kadar iyi çalıştığını Burada görebiliyor musunuz? Bakın tepki, tepki yukarı çıkıyor. Bura bu sefer kırılıyor. Aşağı gidiyor. Yeni tepki buradan tekrar dönüyor. Daha büyük bir aşağı. Sonra yine geliyor tepki. Yine geliyor tepki. Şimdi geldi yine tepki. Şimdi bundan sonraki süreçte ne olacak? Artık buraya üç temaslı bir kafa atmış. Dördüncüye kırması lazım. Kırması gerekli. Kırmalı da. Ama hacim o kadar gelmemiş ve aşırı alım bölgesinde. Umarım burayı aşar diyelim. İşmen pozitif şekilde devam ediyor. Anadolu Efes'i açtığımızda yine burada iki yüz otuzların çok güzel bir direnç olduğunu gördük. Şimdi aşağı doğru iniyor. iki yüz on altı altında bir kapanış yapmadığı sürece pozitif süreç devam eder. Hiç yoksa burada iki yüz kırk altılara kadar ben bir yükseliş bekliyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Bugün Art Yazılım işte dünkü yeni iş ilişkisiyle birlikte güzel bir yükseliş yaşadı. Akabinde tabii düşüşler olmuştur. Kaç gösteriyor? Yine yüzde dörde yakın kapatmış. kırk üç otuz altıyı görmüş olduğunuz gibi burada direnç yaşadı. kırk bir yetmişte kapatmış. Olumlu zaten şuralarda bize al verdi. otuz birli seviyelerde. otuz sekiz altında bir kapanış yapmadığı sürece pozitif süreç devam eder. Düşen trendi de artık kırdı. Burada dolar bazında baktığımızda burada da pozitif herhangi bir problem yok. bir otuz bir. Burada bir ellilere kadar bir yükseliş bekliyoruz arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Kafeinde hep diyorduk ki işte hani gel gel ya yeter artık. Hani burada ikili dip yaptın hadi falan. Beklenti kötü bir şeydir. Her zaman zor bir durum. Ama burası da bir golden altın oran bölge. Yani burayı kırarsa biraz zor iflah olur bu. Umarım buraları kırsın. seksen yani bu pozitife geçmiş ama hani zoraki geçmiş sanki. Evet. Yani tekrardan bir yüz bir atakları oluşabilir. Onu söyleyelim. Dolar bazında açayım size. Çünkü bugün çok temel magazin atmayacağız. Evet, dolar bazında da bir şey yok zaten. V B T yazılım yine altın orandan dönmüş. Yukarılarda yirmi sekiz otuzlardan tekrar bir geri dönüş. Akabinde pozitife geçememiş. Pozitif geçeceği yer yirmi altı bölgeleri. Yani burada bunlar bir obo falan yapmaz herhalde arkadaşlar. Az önce bir kafeine gelelim. Ya bunda yokmuş zaten, tamam. Şimdi V B T Y Z tarafında şöyle bir obo da var. Tabi göre göre obo olur mu bilemiyorum ama hani büyük bir konsolidasyon. Ya burayı kırarsa arkadaşlar ardına bakma dön. Yani başka hiçbir şey yok, onu söyleyeyim. Şöyle haftalığı açayım. Evet. Aylık desteğinden tepki al. Yukarı çıkması lazım. Yani acil çıkması lazım. Bakın burada da tepki verin. Tak tak yukarı. Yani burada bir tak tak olması lazım. Başka çaresi yok. Barcelona gibi. Tiki taka tiki taka yukarı gitmesi lazım. Acil.
Evet, V B T Z de bu şekildeydi. Logo yine beğendiğimiz şirketlerden bir tanesi. Burada bu çanağı tamamladı. Yukarı gitme isteği var. İstek de sağlam, güzel hacimle birlikte devam ediyor. Yazılım dört tane şirkete bakıyoruz burada. Evet, burada da böyle bir yapıyı kırıyor. Yani dolar bazında da şu yapıyı kıracak. Umarım yükselişlerine devam eder. Yani buradan ne diyelim? Oo, bu yukarıdan geliyor. Oo, oo. Yani iyi bir yer alır. Evet. Yani burada hiç yoksa dört küsür dolarları deneyecektir diyelim. Agrotek'te olaylar olaylar üstünde arkadaşlar. Malum bir kuruma bir pay satışı toptan bir şekilde yapılmış falan filan. Neyse, oynanıyor kağıtla bir şekilde. Ya ka- kağıdın herhangi bir içeriğini de bilmiyoruz açıkçası ama grafik güzeldi. Burada hacimle birlikte itiş de güzeldi. Şu anda da tekrardan olumsuza geldi. Burası altın oran, bura dönmezse burada iflah olmaz bir durum yaşanır. Tabii on bir otuz beş seviyelerinden toptan bir şekilde satıldıysa da elbette buralarında uyumlu olduğu yerler olduğunu konuşabiliriz. Ama tabii ki bunu adam getirir elli milyon notla beş liraya da indirirse <laughs> ona da şaşırmayacaksın yani. O, o da olabilir. Agro tarafı da bu şekilde deyip uzatmayalım. Evet, Brisa burada <clears throat> yani bu negatife dönmüş aslında. Şöyle yani evet, yine bu şekilde bakın. Yani burada altın orandan geri dönüş yaşamış. Bu yükselişi yapamamış. Gelmiş tak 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 tak. Yine aynı şekilde devam ediyor. doksan dört. Hatta arkadaşlar bu doksan yedileri doksan beşleri geçsin, ondan sonra düşünebilirsiniz. Ha tabi aşağılara iner, mavi ortalamayla birlikte biz gideriz. O eyvallah. O çok iyi olur. Fiyatına göre bence çok güzel olduğunu düşünüyorum. Yanılabiliriz tabii ki, yani bu sadece bir düşünce, hiçbir anlamı içermez. Tab Gıda'ya baktığımızda pozitif süreç devam ediyor. yüz kırk sekiz altına kapanış yapmadığı sürece burada yüz elli beşi kırmak isteyecek ve yüz altmış dört ve yüz yetmiş sekizlere doğru bir yolculuğu devam ediyor gibi gözüküyor. Aşırı alım bölgesinde ama hacim biraz daha gelmesi gerekiyor gibi. Yelpaze gibi ver. Ya bence hani iki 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 bir bir gidiyor bir şekilde. İyiler yani bunlar. Tap, e, Coca-Cola'ya baktığımızda yine Tab Gıda'nın da bir dolar bazında açayım. Beraber inceliyor olalım arkadaşlar. Ya bunda da hiçbir şey yok, tamam. Gergin. <clears throat> Evet. Coca-Cola burada altın orandan dönüş yapıyor. Sonrasında yelpaze ile birlikte burada kırk sekizlerde bize al yapıyor. Şu an için altmışlı seviyelerde. elli yedi altına bir kapanış yapmadığı sürece bir problem yok. elli yedi kendisinin desteği, yukarıda da altmış altı var. Güzel. Devam ediyor yani. Aynen. Mesela altı, hani bunun dönüşünü geçtim. Bunu gördük. Bundan sonraki süreçte yukarı gitme etaplarına baktığımızda da yine Burada altmışın destek artık olduğunu görüyoruz. elli yedi stop. Yukarıda da altmış altı var. Burada altmış altıyı geçerse arkadaşlar, ki daha önce biraz böyle üstüne taşmış ama yeterli olamamış. Zaten düşerken bir tepki yükselişmiş. Burayı geçerse arkadaşlar seksen üçlere doğru yolunu alır Coca-Cola. Teknosa mükemmel bir atlayış diyor ya, işte ikinci golden'dan dönmüş, tekrar alt golden'a, altın orana dönmüş. Sonrasında burada bize yirmi altılarda al yapmış. Ya o kadar güzel gidiyor ki hani ilk ortalamaya bile değmemiş otuz üç yetmişe, gayet iyi. otuz iki altında bir kapanışa stop olunacak şekilde otuz dokuz kırk dört ve elli bir seviyelerini izleyeceğiz Teknosa tarafında. Karel biz konuştuğumuz üç günden beri, iki günden beri, hafta sonu video çektik bilmiyorum. İyi bir yükseliş aldı arkadaşlar. Burada dokuzlarda bize al yakmıştı. on bir seviyesi kendisinin aslında altın oran bölgesi. Burası geçilirse bakmaz ardına yürüyebilir. Ama biz bunu böyle çizmeyelim. Biz bunu şimdi artık yükseliş bandında çizelim. Daha sağlıklı olsun. Şuradan mı alayım, buradan alayım. Aslında öyle ama evet. Gerçek altın oranı burada on üçlü seviyeler, on dörtlü seviyeler geçildiğinde oluşacak. Şu an burada on, yukarıda on bir yirmi altı. Aşağıya inerse burada dokuz elli altında stop. Tamam. Yukarıdaki seviyeleri de izleyeceğiz. Hacim de çok güzel, momentum da güzel. Karel tarafını seviyoruz, beğeniyoruz. Nasdaq yükselişine devam ediyor. Düşündüğümüz gibi, beklediğimiz gibi her şey akışında devam ediyor arkadaşlar. Bakın burada T L R F oranımız var. Bu da faiz oranı, borsaya göre, hacime göre faizi gösteriyor. O bile altın orana geldi. Yani bu bile <laughs> düşmek istiyor artık. Aynı şekilde A B D tahvilleri bile aynı şekilde. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin yani bizi stop etti. Yükselişine devam ediyor. Bir problem yok. Şöyle aylıkta daha iyi göreceksiniz. Bu yapıyı kırdı. yüz üç bandı. Kendisi hala aylık des-, yani bu aylıkta bunun üstüne kapatacak ki yüz yirmi sekiz hedefleri olsun aslında. Evet, haftalığa bakalım. Haftalıkta aşmış mı? Bu hafta eğer bu yüz üçün üstüne kapanırsa yine aynı şekilde gitme isteği doğurur. Kendi içinde güzel bir problem yok. Uyumsuzlukları da var, negatif uyumsuzlukları, ama çok fazla likidasyonu yüksek olduğu için istediği seviyeleri alabilirler. Ama hacim düşüyor, fiyat yükseliyor, R S I düşüyor, fiyat yükseliyor. Bir yerden <laughs> çakacaklar. Evet, durum bu. Altına bakalım. Altın tarafında <clears throat> yani negatif süreç içerisinde biliyorsunuz J P Morgan'lar olması lazım. Birkaç bankaya altın fiyatlarını Forex tarafında etkiledikleri ve hani spekülasyondan ziyade manipülasyon yaptıkları için bir şekilde cezalar kesildi. Ama altın yani istiyor aşağı gelmeyi gibi gözüküyor. Bizim beklentimiz bu ama her şekilde altınımız likit bir şekilde devam ediyor. Burada gümüş tarafında arkadaşlar yine bir obo söz konusu. Şimdi altında eğer bir düşüş yaşanırsa burada obo ile birlikte bu da sert çakılacaktır. yirmi altılara doğru gelebilir. Yani bunun dikkatini alın, illa çalışacak diye bir şey yok. Yani burası da bir obo, bu da olabilirdi. Bu da olmayabilir. Onu aktarayım.
Evet, aktaracaklarım bu kadar. Yarın çarşamba ve Fed'in faiz kararı aynı zamanda bundan sonraki politikalarını da açıklayacağı bir gün olacak. Bizim için çok önemli. Ondan daha önemli olan şey biliyorsunuz Perşembe sabah saatlerinde Japonya'nın ne yapmış olduğu. Yani bir faiz artırırsa arkadaşlar yanarız. Bu şekilde izleyeceğiz. Herkese selamlar diliyorum. <clears throat> Yani hisseler de bir yerlere geliyor arkadaşlar. Hani can sıkacak bir şey yok. Hele ki şu piyasada bakın hala yükseliyor gibi gösterilen bir piyasada bile emin olun para kazanmak her babayiğidin harcı değil. Ha, Allah'a çok şükür. Herkese selam.